Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere seramdan çıkan mantarları göstereceğim. Kuzu göbeği kendinden çıkan. Evet, bu da zeytin ağacımız. Bu sene birazcık boy attı maşallah. Bu da portakal. Portakal ağacımız. Meyvelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar 2 yıllık, hatta 3 yıllık olması lazım. Küçüktü bunları getirdiğimde. Antalya'dan getirdim bunları. Evet arkadaşlar, benim serayı biliyorsunuz, daha önce de göstermiştim size. Bu sene serayı erken topladık. Domatesleri, biberleri. Yerine maydanoz, marul, turp, efendime söyleyeyim soğan, roka, dereotu bunları ektik. <coughs> Onlar da büyüdü Allah'a şükür. Bir de sürpriz oldu bize bu arada. Gördüğünüz gibi şöyle seramdan, davar gübresinden olması gerek. Yeni yeni kuzu göbeklerim çıkmaya başladı. Bakın arkadaşlar, 3 adet burada var. Bir tane burada var. Bir burada var çıkıyor. 2 tane buradan çıkıyor. Siz ikinciyi görmeyebilirsiniz. Bir tane burada var. 2-3 tane buradan çıkıyor şu anda marulların dibinden. Buradan çıkıyor. Buradan, buradan. Maşallah. Sera kuzu göbeği serası oldu. Maydanozlara bakın. Burası da maydanozlarım. <clears throat> Bunlar marullarım. Kışın marul almayacağım inşallah bu yıl. Maydanoz marul almayacağım. <clears throat> Evet. Bunlar dereotum. Dereotları. Ben bunu pek sevmiyorum ama ailem seviyor. O yüzden ektim. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyor mantar. Buradan, karşıdan çıkıyor. Bunlar da çıkıp büyüyenler. Evet. Bunlar kuzu göbeği arkadaşlar. Bir tane orada var. Duvarın dibinde. Maşallah. Bunları ben ekmedim. Kendiliğinden çıktı bunlar. Bunlar kara turp.
Bunlar kırmızı turp. Böyle kökleri kırmızı kırmızı soğan gibi oluyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar da soğanlarım. Çıkmaya başladılar. Buradan da bir tane mantarım çıkmış ama o küçük. Evet. Şu bir tane de zayıf arım vardı. Eşek arılar çok saldırıyordu. Ölmesin diye içeri aldım bu arıyı da. Bu da benim anam. Ne örüyorsun?
Kim lan? Kim lan? <laughs> Hayırlı sabahlar.
Video çekiyor. Sağ ol.
Şunlara bakar mısın?
Tüm kabarmış ha, buralar dolu.
Şu büyükleri alsana lan.
Hiç büyüsünler de ondan sonra.
Ha, şunları diyordum bak mor mor.
Onları bilmiyorum ben, onların mantarıysa. Evet. Şu mantarlarda değişik bir şey. Ben bunları bilmiyorum arkadaşlar. Mor mor bunlar neyse.
He.
Bunlar herhalde delidir ya.
Büyümüş. Bakacağım şu bir şurada.
Daha iki tane de şu kirecin orada var, bak döktüm üstüne.
Daha he. Fark etmem benim.
İşte.
Şunlar ne güzel patlamış. Mısır patlağı.
Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.
Şunlar niye öyle?